Hemen sayıyorum efendim. Çilekli limonata için gerekli malzemeler: 2 adet limon, 1 adet portakal, 1 kase çilek, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 1,5 su bardağı toz şeker, 3 litre su ve 3-4 dal naneye ihtiyacımız var efendim. Çok yağımız var.
Tamam biliyorum, o yaptırıyor bana. <laughs>
Şöyle yağımızı koyalım. Of of of. Efsaneyiz. Süper.
Kemal mamayı mı yaptı?
Yo öyle oluyor.
Serpil, revaniyi yakıyordun, kurtardım.
Şekerini falan.
Hadi iyisin.
Hadi.
<laughs>
Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin sen
Biraz çekin sonra ekleyeceğim. Ay bismillah.
Bak bak.
işini.
Sarsana canım. Oo, süper. Harika. Buradan biraz su veriyoruz.
Ha biraz daha mı?
Şöyle. Evet. Evet, biraz daha çırpıyoruz.
Tamamdır. Biraz daha çırpayım. Bu kolay.
Bu kolay.
Güçsüz. <laughs> Bana dur diyeyim, ben durayım.
Bence kafi. Çok güzel oldu.
Tamamdır.
Ellerinize sağlık efendim.
Nermin onu ben çıkarayım, sen şerbetini ver tatlım.
Tamam. Boşnak mantımız da geldi. Elhamdülillah.
Ne dersin, biraz daha dursun mu?
Şöyle.
İyi mi?
Of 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 of.
Şimdi biz gösterelim. Sonra biraz daha fırına atacağız. Boşnak mantımız da çok güzel efendim. Limonatamızı da hemen bir sürahiye alayım ben. Çok başarılı. Limonatamızı ver tatlım. Bir sürahi alayım.
Onu sulan.
Boşnak mantısı, Rumeli çorbası. Hemen şey yapalım mı? Şura masaya doğru alabilir. Yetişemiyoruz.
Ben de alabilirim. Ne alayım?
Tamam.
Geldim.
Tamam.
Bunu sonra vereyim.
Hemen masaya götürelim. Harikasın Serpil'cim.
Ver ablam.
Masada bir görelim, masayı sizler için
Ay siz zahmet etmeyin, vallahi
Yani
kurduk.
yorduk zaten.
Olsun olsun.
Hemen.
olur mu öyle şey ya lütfen. Birimiz hepimiz birimiz için.
Bakar mısınız rengine? Aman ya Rabbim.
Vallahi güzel rengi.
Çilekli limonata yaptık, buzlu. Evet, hepsini masaya götürüyoruz ve masada kapatıyoruz efendim.
Evet.
Biraz daha su koyacağım sadece, şekeri çok.
Ah tamamdır.
Al Serpil'ciğim. Ramazan bütün Müslüman alemine hayırlı uğurlu gelsin. Hayırlara vesile olsun.
Amin inşallah.
Amin inşallah.
Sofralarımızdan bereket, evlerimizden sağlık eksik olmasın. Bu sevdiklerimizden uzak geçireceğimiz son Ramazan olsun efendim. İnşallah Rabbim tekrardan nasip etsin. Çok öpüyoruz, saygılar ve sevgiler sunuyoruz.
Sevgiler, saygılar, sağ olun.
Sevgiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.